Benim adım Eyüp Kaan, soyadım Ekinci. 11 yaşındayım. Orhan Gazi Ortaokulu'na gidiyorum. 5. sınıfım.
Ben Elif Ekinci, Eyüp Kaan'ın annesiyim. %15-17 arası görüyor Kaan.
TahtApp'ten önce en önde tek kişi oturmak zorunda kalıyordum ve hiçbir zaman sosyalleşemiyordum. TahtApp geldikten sonra ilk kullanmaya başladığımda özgürlüğümün başladığını hissettim sınıfta.
Biz çok araştırma yaptık çünkü okula başladığından itibaren yurt dışı gerek yurt içi. Kimi bütçemizi zorladı, kimini getirtemedik. Ama bu sistem çok büyük kolaylık oldu.
TahtApp'le hayatımda sosyalleşebilmem arttı. İstediğim arkadaşım ve kankamla da oturabiliyorum. Derslerimde çok iyi bir etkisi oldu. Çünkü artık tahtayı görebildiğim için derslere yetişebiliyorum ve takip edebiliyorum.
Türkiye'nin dijital dönüşümünün lideri Türk Telekom olarak geleceği yeni nesil teknolojilerde şekillendiriyoruz. Kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarımızın temelinde de teknolojiyi iyilik ve faydaya dönüştürmek var. Bu projelerden en önemlisi Günışığı projesi. Proje kapsamında mühendislerimizin geliştirdiği TahtApp uygulaması var. Bugün TahtApp uygulamasını kullanan Eyüp Kaan kardeşimizle birlikteyiz. Eyüp Kaan kardeşimiz çok başarılı bir şekilde bugün şahane bir karne aldı. Biz Türk Telekom olarak teknolojiden herkesin eşit şekilde faydalanabilmesini çok önemsiyoruz ve bunu yaptığımız çalışmaların en temeline koyuyoruz. Bundan sonra da bütün yeni teknolojilerimizle ülkemizi sanatla, sporla, bilimle, başarıyla temsil edecek çocuklarımızın her daim yanında olacağız.
Benim hayalim yazılımcı olmak. Böyle TahtApp gibi programlar geliştirmeyi düşünüyorum.